Kendime dönüp baktığım zaman YouTuber olamayacağımı düşünüyorum. Çünkü gelen yorumlar eleştirilerden ziyade çamur atma kampanyası gibi hissettiriyor. Hayatımdaki en büyük korkuları kısa süre içerisinde peş peşe yaşadım. Bunlardan en basiti anlaşılamama yahut yanlış anlaşılma korkusuydu. Zaten pek çok erkeğin de bu korkuya sahip olduğunu düşünüyorum. Her neyse. Kanalın ilk videolarından birinde Light'ın ölüm meleği olamayacağını, bu teorinin içinin boş olduğunu konuşmuştuk. O videoya artık bu teoriyle defalarca kez karşılaşmaktan bıktım şeklinde başlamıştım. Bilmiyordum ki o videoyu çekmem bu teorinin daha fazla karşıma çıkması anlamına geliyordu. Şimdi teoriden yeniden bahsedelim ve o 2 dakikalık videonun aksine bu videoda bu konuyu daha uzun konuşalım. Teorinin Türkiye'deki kaynağı ekranda gördüğünüz 1.1 milyon izlenmeye ulaşan video olabilir. İnsanlarla aramın bozulmasını istemem ama bu videonun açıklamasına baktığınızda zaten Light'ın Shinigami olması hakkındaki teoriden kendisi bahsetmiş. Lakin sahnenin orijinal televizyon dizisinden yani anime adaptasyonundan silindikten sonra Rewrite filmine eklendiğinden bahsediyor. Oysa zaten film bunun üzerine kurulu. Şimdi gelelim filmin konusuna. Film aslında belirli bir konuya sahip değil çünkü orijinal animenin 25 bölümünü özetleyecek şekilde çekilmiştir. Ancak animede olmayan bazı sahneler de mevcut. Bu sahnelere biz özetle non-canon diyoruz. Non-canon ise orijinal hikayede bulunmayan alternatif hikayeler, hayran kurgular veya tıpkı Rewrite filmi gibi orijinal seriden bağımsız olan ekstra yapımlar için kullanılıyor. Filler yani doldurma bölümlerde yine non-canon olarak ifade edilebilir. Çok fazla terimlerle konuşup konuyu uzatmanın pek bir mantığı yok ama bilin istedim. Çünkü bunlar videonun ana fikrine yardımcı olacak konular. Sırf isimsiz olan bu Shinigami Light'ı anımsatıyor, onun gibi topallıyor ve Ryuk'a elma veriyor diye çıkan bu teorinin asıl sorunu da kanon hikayeden olmaması, yani non-canon olmasıdır. Mangada yer almayan ve doğrudan serinin yaratıcıları tarafından onaylanmayan hiçbir bilgi Death Note evreni hakkında net bir bilgi ifade etmez. Daha önce videolarını yaptığım Minoru Tanaka, Kagami Taro, Light'ın çocuğu gibi videolarda kanon bölümler değildir. Bunun mantığını Kagami Taro'nun ölüm silgisine sahip olması, L'in Light'tan sonra ölmesi, defterin Light Up the New World filminde uzun zamandır hiç görülmemiş olmasından bahsedilirken, Minoru Tanaka'nın defteri Trump'a satmaya çalışması gibi bilgileri birleştirdiğinizde büyük mantık hatalarının oluşmasından çıkarabilirsiniz. Gelelim diğer bir konuya. Bunu da defter kullanıcılarına ölünce ne olur videosunda konuşmuştuk. Death Note'un kesin kuralları vardır. Bunlar mangada bölüm bölüm paylaşılmıştır ki yine başka bir videoda yarım saat boyunca bu kuralları size okumuştum. Anime çoğunlukla kanon olmakla birlikte orijinal hikayenin yalnızca bir uyarlamasıdır. Bu ne demek? Mangada farklı sahneler gördük. Bunlar orijinaldi ama animede bunlardan bahsetmediler veya bunları farklı şekilde ele aldılar demek. Aslında bir videoda tüm bu farklılıkları derlemek istiyordum. Ama burada bir tanesinden bahsedebiliriz. Animede Mikami elinde tuttuğu kalemi kendisine saplayarak Light'a kaçması için bir boşluk oluşturmuştu ya. İşte o boşluk mangada yok. Mangada Mikami, Light'ın tanrı olmadığını anlayıp pes ediyor. Ne kadar farklı değil mi? Bunun gibi binlerce örneğe sahibiz.
Zaten Death Note'u çok sevme sebeplerimden birisi de bu. Her yapımda daha farklı ve daha özenilmiş bir detay görebiliyoruz. Bu detaylardan bir tanesi de manganın finaliyle animenin finalinin bambaşka olmasıydı. Tek detay Mikami Teru'nun intihar girişimi değildi. Manganın 107 ve 108. bölümlerine bakarsanız daha iyi anlarsınız ki muhtemelen ekrana da vermişimdir. Hatırlarsanız serinin başında Ryuk defteri kullanan kişilerin cennet veya cehenneme gidemeyeceğinden bahsediyor. Teori de zaten buradan patlak veriyor. İkisine de gidemiyorlarsa ve bu yerler gerçekten varsa o zaman kullanıcının Araf'ta kalması lazımdır. Değil mi? Yer yer bizim yerli fansublarımızın adaptasyonu çok sevmeleri yüzünden Ölüm Meleği diyarına Araf dediklerini görebiliyoruz. 2014'te izlediğim için muhtemelen o çeviri ekibini zaten bulamayacağım. Bulsam da durduk yere arayı bozmak istemeyecek kadar yapmacık birisi olduğum için size burada göstermeyeceğim. Teorinin Türkiye'deki yaygınlaşma sebeplerinden biri de bu. Bizim Türklerin inandıkları dinden kaynaklı şöyle bir bilgi var. Cennet, cehennem ve Araf var. Cennet veya cehenneme gidemeyenler Araf'ta kalır. O zaman Light Araf'ta kalacağına göre, Araf olarak bildiğimiz tek yerde ölüm meleği diyarı olduğuna göre defter kullanıcıları buraya gidiyor olmalı diye düşünülüyor. Halbuki böyle bir şey yok. Şimdi yine çürütememişsin diyenler çıkacak ama ben teoriyi çürütmüyorum. Sadece mangadan ve yapımcıdan alıntılar yapıyorum. İşte 107 ve 108. bölümü ayet cımbızlar gibi önünüze koyma sebebim de bu. Bu iki bölümde bahsettiğimiz o kuralın anlatıldığı sahne biraz daha geniş kapsamlı ele alınıyor. Ryuk cennet veya cehenneme gidilemeyeceğini bildirince Light zaten cennet veya cehennem yok değil mi diye soruyor. Ryuk ise her insanın bunlara inandığını zannederdim. Bu yüzden deftere böyle bir kural ekledim diyor. Yani özünde sadece defter kullanıcıları değil, hiçbir insan cennet veya cehenneme gidemiyorlar. Çünkü Death Note evreninde öldükten sonra yeniden dirilme, yani ahiret inancı bulunmuyor. Ekstra olarak bu bölümlerdeki kurallar şu şekilde genişletilmiştir. İstisnasız tüm insanlar eninde sonunda ölecektir. Öldükten sonra gittikleri yer mu, yani hiçliktir. Bir kez ölen insan yeniden hayata dönemez. Peki sadece bu kurallara bakarak mı böyle düşünüyorum? Hayır. Manga ve novel okuyucusu değilseniz muhtemelen bilmiyorsunuzdur ama Death Note'un gerçekten çok fazla yapımı var. Bunlardan bir tanesi de Death Note 13 Nasıl Okunur isimli bir kitaptır. Bu kitap genel anlamıyla Death Note'un rehberi, kılavuzudur diyebiliriz. Kanon ve non-kanon muhabbetini zaten konuşmuştuk. Bu kitap resmi olarak kanon sayılıyor. Orijinal yazarlar tarafından yazılmış ve resmiliği doğrulanmıştır. Buradaki 108. bölüm hakkında 13 gerçek kısmında olsa gerek şöyle bir alıntımız var. Benim için serinin önermelerinden biri bir kişi öldüğünde asla hayata geri dönemeyeceğidir. Karakterleri hayata geri döndürmenin hile olacağından dolayı böyle bir kural koymak istedim. Bu yüzden ölüm hiçlik anlamına geliyor. Seride ifade etmek için bir tema seçmek zorunda olsaydım şunu söylerdim. İnsanlar eninde sonunda ölecekler ve bir daha asla geri dönmeyecekler. Bu yüzden hayattayken elimizden gelenin en iyisini yapmalıyız.
Elbette motomot yani birebir çeviri yapmak yerine dilimizin yapısına daha uygun olacak şekilde düzenledim. Bana karşı bir güvensizliğiniz varsa ekranda çeşitli görüntüler gördüğünüz gibi bu konuyu Google'da araması çok da zor değil. Mu'ya gidiliyorsa, ölümden sonra yaşam vardır diye düşünüyorsanız doğumunuzdan önce ne yaşadığınızı sormam gerekir. Çünkü mu kelimesi tam olarak hiçlik anlamına geliyor. Burada öldükten sonra yok olmak şeklinde ifade ediliyor. Tabi Alman sesli draması ki yazarı farklı olduğu için kanon değildir, Mu'yu farklı şekilde ele alıyor. Bunun hakkında da yine başka bir videoda konuşabiliriz. Bana sorarsanız bu tarz teorilere inanma sebebimiz gerçekten inanmak istediğimiz için oluyor. Light'ın ölmediğini veya Death Note'un bir devamı olacağını duymak hayranlarında heyecan uyandırabiliyor. Benim için durum böyle değil. Bir şeylerin güzel olma sebebi bitiyor olmalarıdır. One Piece'ten son birkaç aydır bu yüzden nefret etmeye başladım. 10 yıldır izliyorum ve adam şaka gibi hala dinin iradesini söylememek için 4 takla atıyor. Her neyse. O kadar kanon ve kanon olmayan yani non-kanon muhabbeti yaptık. Bari burada Death Note'un yerli alternatif sürümünden bahsedeyim. Kendi yazdığım ve şimdiden remake yapsam daha iyi olur dediğim, Light öldükten 10 yıl sonrasını anlatan web roman hikayemi Novelhan'da ücretsiz okuyabilirsiniz. Novelhan'ın, evet, hen yerine han şeklinde telaffuz etmenin daha iyi olacağını düşündüm. Ekip alımları ise hala devam ediyor. İster ekibimize katılın, ister kitap okuyun, ister kitap yazın, hiç fark etmez. Uygulama çıkarabilmek ve kendi kodlayamayacağım bazı yeni güncellemeler eklemek için sponsora ihtiyacımız var. Sponsor için de hatırı sayılır bir kullanıcı oranına ihtiyacımız var. Bunları yapamam hoca, ilgilenmiyorum diyorsanız birkaç saniyenizi ayırıp kanala abone olabilir, videoya like atabilir veya yorum yapabilirsiniz. Kanalla da ilgilenmiyorsanız diyecek sözüm yok. Demek ki harbiden yapmacık ve kötü bir YouTuber'ım. Her neyse, bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.